Sasaniler Pers değil Kürdlerdi. Doğu ve Batı tarihçilerinin büyük çoğunluğu Sasanileri Persler olarak kabul ederken, güvenilir tarihsel kaynaklar Sasanilerin Kürt halkına ait olduğunu kesin olarak doğrulamaktadır. Kürtler sadece bir etnik yapıyı oluşturmuyor, birçok dil ve etnodilsel farklılıklara ayrılmış bir halktır. Körmanclar, Zazalar, Lorlar, Gorlar ve tarihi gerçekler, kişisel arzulardan ve ırkçı eğilimlerden uzak, objektif ve profesyonel bir şekilde sunulmalıdır. Aşağıdaki kanıtlar, Sasani Hanedanı'nın bir Kürt ailesi olduğunu kanıtlıyor. 1. Batı İran, Sasani krallarının büyük büyük babası olan Sasan, I.N. evidir ve soyundan gelenlerin Ariana'yı yöneteceğine dair bir kehanetin ardından kaçmak için İran'a taşınmıştır. Dolayısıyla, Sasan, I.N. Kürt olduğunu, Farslı olmadığını ve İran vilayetinden olmadığını, ancak kendisini Esfandiyar, I.N. oğlu ve torunu olan Bahman A bağladığını görüyoruz. Kiani kralı, Goştes, sorgulanabilir oranlar. Sasan, feodal beylerden birinin deve sığırlarının çobanıydı. Dehkoda, ansiklopedisinde Sasani kralının, Ardaşör, babasının Kürt çobanı Papakan olduğunu söylediği gibi, Tahran Üniversitesi'nde profesör olan Doktor Raşit Yasemi, Ardaşör'in büyük babası, Sasan, I.N., Şivankara'nın Kürt aşiretinden olduğunu ve Papak, I.N. annesinin bir kızının kızı olduğunu belirtiyor. Kürt, Bazrangi aşiretlerinin başkanlarından, bu klanın evi, Fars eyaletinin Kürt bölgesidir. Yasemi, Ardaşör, Kürtçe diyebileceğimizi de ekliyor. Sasan'ın oğlu Papak, Anahita'nın ateş evlerinden birine aitti. Papak'ın Sasani devletini kuran Ardaşör adında bir oğlu vardı. Ardaşör, büyük babası Sasan'ın çoktan taşınmış olduğu Pers'in Persepolis şehrinde doğdu. Ardaşör askeri hayatı severdi ve üst düzey bir askeri komutan oldu. Ardeşir'in erkek kardeşi bir eyalet valisiydi, ancak Ardeşir kardeşine karşı ayaklandı ve onu yönetiminden vazgeçmeye zorladı. Ardaşör iktidara geldikten sonra Hürmüz Körfezi, İlam, İsfahan ve Medya kıyılarını ilhak ederek krallığını genişletti. İkinci Ardaşör'ün krallığını genişletmesi Partların son kralını endişelendiriyordu. Kralın 4. Arda'nın ailesinin geçmişi nedeniyle kendisine hakaret ettiği Ardeşir, neden kendisinden bir mektup taşıyan bir elçi gönderdi. Bu aşağılayıcı mektup Sasani kralı Ardaşör tarafından kraliyet sarayında Sasani vatandaşlarının huzurunda okundu. Mektupta şunlar yer alıyordu: Düşmanınız oldunuz ve ölümünüzü getirdiniz, siz, Kürtlerin çadırlarında büyüyen Kürt adam, size taç takmanız için kim yetki verdi? El-Tabari ve İbnül Esir bu mektuba atıfta bulunmaktadır.
Part kralının mektubu, Sasani hanedanının bir Kürt ailesi olduğunu açıkça belirtiyor. Sasani krallarının Kürt kökenleri ve Kürt milletiyle yakınlıkları nedeniyle aldatmaları Kiani kralıyla, 4. Bahram Goştes, I.N. oğlu olan, aynı zamanda Bahram, hükümdarın hükümdarını, 2. Hüsrev, gasp etmeye çalıştığı sırada bir Kürt olduğu için Sasani kralına, 2. Hüsrev, Parvez, hakaret etti, bu yüzden ona dedi, ey Kürtlerin çadırlarında büyüyen Zina oğlu, 3. Sasan, üyeleri otlatma ve tarımla uğraşan Kürt klanına, Şivankara, mensuptu. Buyid Hanedanlığı'nın son dönemlerinde, klan, İran'daki Kürt Şivankarah'ın krallarının emirliği adına bir Kürt hanedanı kurdu. Eduard Karl Max von Zambauer kitabında, Şivankara kabilesinin üyelerinden bahseder. Sassanid devletinin kurucusu olan Ardaşör Papak soyundan geldi ve Sasan'ın karısı, aynı zamanda Şivankara kabilesine ait olan Bazarangi klanının bir şeyhinin kızıdır. 9. Bu aile Kürt bölgesinde büyümüştür, Fars elinde bulunmaktadır. 4. Yakut Alhamavi, 1224'ten 1228'e, 10 kadar yazılan Ülkelerin Sözlüğü, 10 adlı kitabında, Sassanid sultanlarının Madain şehrini inşa ettiklerinde, Madain içinde bir mahalle kurduklarını da belirtir. Kürt halkına mensup olmalarının gururu olarak, Kurdabat, Kürtler tarafından inşa edilen bir mahalle. Yakut Alhamavi, ayrıca Medain şehrinin diğer 6 mahallesinin isminden de bahsediyor. Kürtlerin ataları olan Kürtçe, Medler anlamına gelen Madyan, I.N. asıl adının Madyan olduğunu belirtmekte fayda var. Bu şehrin Kürtçe adı Araplar tarafından değiştirilmiştir. Madyan, Madyan, A ve Persler ona, Tesfon adını verdiler. Sasani kralı Ardaşör de bugünkü Musul kenti yakınlarında Kürtler için özel bir şehir inşa etti. But Ardaşör, 11. Ayrıca Sasani kralı, Kubat ve Anuşörvan, Ova'da, Aran, 30'dan fazla şehir inşa etti ve bu şehirlerden biri, Malaskurt, 12-13 adını taşıyordu. Sasani başkentinde bir mahallenin Kürtçe belirlenmesi ve Sasaniler tarafından Kürt şehirlerinin inşası, Sasanilerin Kürt olduklarının başka bir kanıtıdır. 5. Sasani krallarına Kasrau lakabı takıldı. Kelime iki Kürtçe kelimeden oluşmaktadır. Kürtçe'de iyi anlamına gelen kas 14 ve Kürtçe'de davranış veya davranış anlamına gelen rau kelimesi dolayısıyla hasrau kelimesi uslu yani saygın, yüksek durum. Persler bu unvanı Kürtçeden alıp Hüsrev'e çevirmişler.
Farsça'da kas ve rau sözcükleri yoktur. Araplar da bu sözcüğü Kisra ya da Kasra olarak değiştirmişlerdir. Sasani krallarının Kürtçe unvanı Kürt halkına ait olduklarını doğruluyor. Pek çok kişinin yanlışlıkla Sasani kralının adının Kadisiye Savaşı'nın yaşandığı Kisra olduğunu, Kisra ise herhangi bir Sasani kralının adı değil, unvanı olduğunu düşünmesi dikkat çekicidir. Şimdi krallara, başkanlara ve prenslere hitap etmek için kullanılan majesteleri, ekselansları ve majesteleri kelimelerine karşılık gelir. Diğer halkların birçok kralının Sasaniler olarak kendi unvanları vardı. Örneğin Roma krallarına Sezar, Firavun, Kıpti krallarına, Türklerin krallarına Kaan, Yemen krallarına Taba, Habeşistan krallarının unvanı Necaşi idi ve Mısır krallarının unvanı Aziz idi ve benzeri 6. Sasani krallarının isimleri Kürtçeydi. A. 3 Sasani kralının adı iki kelimeden oluşan Yazdkurt idi. Yazd, Yezdancılığın Sasani hanedanının dini olduğunu belirtir. Sasanilerin Kürt kökenine atıfta bulunan Kürt kelimesi. B. 2 Sasani kralının adı Khsrau idi. Yukarıda bahsedildiği gibi kelime iki Kürtçe kelimeden oluşuyor. Kürtçe'de iyi anlamına gelen kas 9 ve Kürtçe'de davranış veya davranış anlamına gelen rau kelimesi dolayısıyla Hasrau kelimesi uslu yani saygın, yüksek durum. C. 2 Sasani kralının adı iyi anlamına gelen Medyan, Arda kelimesinden ve aslan anlamına gelen Kürtçe kelimeden şır oluşan Ardaşör idi. Bu nedenle adları iyi aslan anlamına gelir. Medlerin Kürt halkının atası olduğunu belirtmekte fayda var. D. Sasani krallarından birinin adı Feyruz veya Piroz yani Kürtçe bir kelime ve kutsanmış veya kutsal anlamına geliyordu. İ. 4 Sasani kralının adı, Kürtlerin ataları olan Sümerlerin bir ilahı olan Horm adından ödünç alınmış bir Aryan adı olan Hormizd idi. Zaman geçtikçe bu isim Aryan halkları arasında Ahura Mazda veya Mazda olarak değiştirildi. Bununla birlikte bu isim bu değişiklikten sonra orijinal anlamını korudu, yani bir tanrı anlamına gelmeye devam etti. F. 4 Sasani kralının adı Bahram veya Baram idi ve diğer iki kralın adı Kobat idi. Bu iki isim Kürtçe isimlerdir. İlk isim Zeki ve ikincisi kral anlamına gelir. 7. Kürtler arasında hala yaygın olan bazı Sasani isimleri vardır. Örneğin Sassanit kralının Dara, annesinin adı Kamani, 14, Farsça'da Kamani adı yoktur. Şimdiye kadar bu ismi taşıyan Kürtler, kadınlar ve erkekler var. 8. Hassan Pör Nya, Sasanilerin Mayıs, Medleri 15 çağırdığını belirtir.
Bu isim, Medyan İmparatorluğu'nun ortadan kalkmasının üzerinden 2500 yıldan fazla geçmiş olmasına rağmen, günümüze kadar erkek Kürtlerin isimlerinde yer almaktadır, örneğin, Maykan adı. Han sözcüğü, bir kişinin yalnızca Mayıs adıyla adlandırılmadığı, ancak ona majesteleri ve ekselansları kelimelerine karşılık gelen han sıfatının eklendiği Mayıs adıyla birlikte gelir. Medler soylu Kürtler olduğu için günümüzde sırasıyla krallara ve devlet başkanlarına seslenirdi. Medyan adının, Mada, Medyan dilinde, büyük veya büyük, 16 anlamına geldiğini belirtmek gerekir. Araplar Sasanileri işgal ettiğinde, mahallesi, Medlerin adı olduğu için, Mahat, Araplar tarafından Medyan otoritesinin merkezine verildiği ve at, son ekinin kullanıldığı unutulmamalıdır. Arap dilinde çoğul için, Al-Baladhari, İslami dönemde Arapların Kürdistan'ı işgal etmesinden sonra, Sasanilerin işgal altındaki bazı bölgelerinin birkaç bölgeye bölündüğünü ve her bölgeden alınan vergilerin, haraç, bir bölgede yaşayan Müslümanlara gönderildiğini belirtir, belirli bölge, 17. Bu nedenle Araplar, Dinavır kenti ve varoşlarında, mahallesi Kofa adını kullanırlardı. Çünkü Dinavır şehrinin sakinlerinden alınan haraç ve bağımlıları, içinde yaşayan yeni Müslüman nüfusa dağıtılırdı, Kofa şehri. Aynı nedenle, Arap İslam işgalinden sonra Müslüman olan Basra şehri sakinlerine Nahavand sakinlerinden elde edilen haraçların verildiği Nahavand şehrine, mahallesi Basra adı verildi. Böylece, Medya İmparatorluğu'nun merkezi Arap işgalciler tarafından, mahallesi Kofa ve mahallesi Basra olarak ikiye ayrıldı. 9. Fetlevi Emirliğini, MS 1155 ila 1432, kuran Fetlevi ailesi, Şivankara Kürt kabilesine aitti. Bu ailenin üyeleri Sassan krallarının torunlarıydı. 18. Bu emirliğin yönetici ailesinin üyeleri Kürttü, dolayısıyla Sasani ataları da Kürt olmalı. Bu emirliğin Güneydoğu Lorestan'da kurulduğunu ve 277 yıl hüküm sürdüğünü belirtmekte fayda var. Krallık, Lorestan'ı içeriyordu ve İsfahan şehrinin dış mahallelerine kadar uzanıyordu ve bazı dönemlerde Kuzestan vilayetini ve Basra şehrini de içeriyordu. 10.